1, 2, 3. Evet arkadaşlar, nerede kalmıştık? Heh, paramparça edelim. Şimdi bu pembeyi böyle takacağız. Yani böyle sonra okullara takarsanız çocuk olur. Neyse, biz adamımızı devam edelim. Bak, bu onları böyle takacaksınız. Bayağı büyük Ne?
Reklam yapayım mı? Reklam.
Olmaz işte, pervazı
Yok.
İşte karşınızda bundan.
Sökeceğim zaten.
İlk siparişle bir de bundan.
Ve 7 gün.
Evet, şimdi reklam bitti.
Reklamı bitirdik, tamam. Devam edelim.
Şimdi bunu takacağız.
Baba, şu ikisinin reklamını da yaptık.
Oo, güzel.
Sonra bunu takacağız. Karşınızda yok adam ama sağlam olmama. Sağlam olmazsa yeterli. Bunlar çıkabiliyor yani. Çıkabiliyor bu kullar. Evet, böyle adamın nasıl öldüreceğinizi göstereyim. Böyle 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 de ölür adam, böyle de ölür. Yani kafası koparsa da ölür. Abi bir de böyle de ölür.
Ayakları koparsa ve kafası da koparsa ölür.
Yo.
Tamam.
Sadece ayakları kalarsa da ölür. Bir de bir şey göstereyim. Kafa ve şu bunlar giderse insan hala yaşar. Sonra kırarsan yeterli bu kadar.
Şöyle yakınlaştıralım.
İşte bu kadar. Reklam, yine reklam yap. İlk siparişiniz buna falan.
İşte hayır, dur, daha onu görmedi. İşte telefon tutacağım. Şöyle takabiliriz. Kameraman olarak ben.
Tamam.
Tamam.
Sonra şu Ahmet su.
Böyle telefonumuzu O zaten makarna annemin yemeği bu.
Tamam, bitti reklam. Evet, nerede kalmıştık?
Ya nerede kalmıştık söylesene.
Ha,
Tamam. Nasıl öldürdüğünü söylüyordun.
Evet. Ve şimdi insan böyle ama insan diğer kolu koparsa hala yaşar. Yani böyle olursa hala yaşar.
Ben böyle. Böyle olursa
Çünkü buradan nefes alır, buradan gider. Buradan nefes alır, boşa gider.
Anladım. Kolu koparsa, omzu koparsa ölmüyor yani.
Bir de eliyle elden sonra ne geliyordu?
Elden sonra parmak gelir. Parmaktan sonra da tırnak gelir. Ondan sonra da deri gelir.
Güzel. Sonra da bu şey kop, yani şöyle dur, kafaya geri takacağım ama.
Tamam.
Yani şöyle şunu çıkartalım.
Kendimiz çıkartmamız zor biraz yani. Yine yaklam geldi. Burada kaldık.
Reklam yapmayalım bence bu kadar.
Tamam.
Çok fazla reklam yapmasak.
Evet.
Sonra beğenmezler.
Şimdi Ahmet şimdi
Tamam, 15 kaldı, bak hızlı yap.
15 mi kaldı şarjda?
Aha.
Evet, yani böyle takıyoruz.
Tak bakalım.
Sonra yaşınızda insan.
Tamam, ver bakalım. Göstereyim onlara.
Evet, adam yani böyle yapılır. Görüşürüz. Bay bay. Yeni öncesi like atıp abone olmayı unutmayınız.